Merhabalar. Doğuştan gelen penis eğriliklerinde ameliyat sonrası tekrarlama olur mu? Eğriliğin derecesine bağlı olarak e, ameliyat sonrası tekrarlama olabiliyor. Bu neden? Çünkü eğer penis sertleşirse ve bunu bir şekilde ilaç veya çeşitli yöntemlerle on beş yirmi gün boyunca engellemezseniz tekrar o dikiş atılan yerler atabilir ve eğrilik eski haline gelebilir. Bu şekilde son bir yıl içerisinde belki sekiz on tane sadece bu sebeple yaptığım, ameliyat yaptığım kişiler var. Ameliyat yapılıyor. Ameliyat yapıldıktan sonra sertleşmenin engellenmesi gerekiyor. Çünkü şu şekilde eğrilik olan yere dikiş koyduğunuzda bunu düzeltiyorsunuz. Fakat bu sertleşmeyi engellemediğinizde geceleri var olan sertlikle dikişler atıyor ve eğrilik tekrar başlıyor. Bir şekilde on beş yirmi gün boyunca bu var olan oluşabilecek sertliği engelleyerek dikiş koyduğumuz yerlerin iyice oturmasını sağlamamız gerekiyor. Böyle yaptığımızda genellikle tekrarlama olmuyor. Yani yaptığımız vakalarda e, çok iddialı tabii konuşmamak lazım ama hiç tekrarlama görmediğimizi söyleyebilirim. Bu, buradaki çünkü belirleyici şey penisin sertleşmemesi gerekiyor. O süre boyunca sertleşmediğinde zaten o e, dikiş konulan yerler tam olarak oturmuş oluyor ve eğrilik tekrar ortaya çıkmıyor.